Her ilde birden fazla baro kurulması, baroların seçim sistemlerinin değiştirilmesi, baroların avukatlık kanunundan kaynaklanan hak ve yetkilerinin kısıtlanmasına yönelik yapılan çalışmanın yanlışlığını ortaya koymak adına simgesel bir eylem olan cübbeyle baro başkanlarının kendi bulunduğu şehirden Ankara'ya yürüme eylemi kapsamında Cuma günü Eskişehir'den başlatmış olduğum ve Ankara'ya yapmış olduğum yürüyüşü, yürüyüşün üçüncü gününde saat on altı itibariyle Ankara'da sonlandırmış bulunmaktayım. Yapmış olduğumuz bu haklı ve meşru eylem, umuyorum ki iktidar mensuplarının dikkatini çeker, yapılan yanlıştan bir an önce dönmelerine sebebiyet verir. Barolar halkın sesidir. Barolar yargının aslı ve kurucu unsuru olan avukatların meslek örgütleridir. Barolara yapılacak, barolar üzerinde yapılması planlanan bu değişikliğin hayata geçirilmesi halinde barolar ve avukatlar yargı sisteminin tamamen dışına itileceklerdir. Ayrıca getirilmek istenen çoklu baro sistemi üniter devlet yapımıza da aykırıdır. Birden fazla baro kurulacak olması beraberinde siyasi, etnik ve mezhepsel baroların kurulmasına sebebiyet vereceği gibi kurulacak olan bu barolarda ortak payda olan hukukun üstünlüğünü savunmak amacı gütmeyecek, birilerinin sesi olmaya devam edecektir. Bu sebeple iktidar mensuplarını bu yanlıştan dönmeye tekrar davet ediyorum. Bu süreçte baroların haklı eyleminin yanında olan tüm Eskişehir halkına, şehrimizin önemli kurum ve kuruluş temsilcilerine, genel basınımıza ve tüm yurttaşlarımıza ayrı ayrı şahsım Eskişehir Barosu adına teşekkür ediyorum. Ankara'dan başta Eskişehir Barosu'na kayıtlı meslektaşlarım olmak üzere Türkiye'de zor şartlarda görev yapan yüz otuz bin avukat, yüz otuz bin avukatımıza ve Eskişehir halkına selam ve sevgilerimi gönderiyorum.